İlgilendiren o maddeyle başlayalım istiyoruz. Yayın konuğumuz Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Yusuf Sayın. Bizlerle birlikte. Yusuf Hocam merhabalar. 24 ekranlarına ve 24 Radyo'ya hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdi Trump göreve geldiği ilk gün hangi kararnameleri imzaladı? Az önce özetledik, paylaşmaya çalıştık. Burada Filistinlileri ilgilendiren bir madde vardı. Batı Şeria'da güvenliği zedeleyen aşırılıkçı Yahudi işgalcilere yaptırım öngören kararnameyi kaldırdı. Bu ne demek? Bunu sorarak başlamak istiyorum. Göreve gelmeden önce bir ateşkes sağlanmıştı ve Orta Doğu'ya barış hakim olacak mı artık diye biz bunu konuşuyorduk ama Trump'a Gazze'deki ateşkesin devamı sorulduğunda bu yanıtı verdi. Emin değilim, bu bizim savaşımız değil, bu onların savaşı. Şimdi ABD Başkanı Gazze'de ateşkesin sürdürülebilirliğiyle ilgili güvence vermiyor mu?
Aslında ifadelerinizde saklı bence Trump'ın böyle bir kararı neden aldığı meselesi. Yani bu onların meselesi derken Yahudi yerleşimcilerinin ellerinde uzun namlulu silahlar ki bunlar da İsrail Devleti tarafından tedarik edildiğini hatta biliyorsunuz videolarıyla da görmüş olduk. Ve dahi Yahudi yerleşimcilerin arazi, tarla, ev ve benzeri baskınlarında İsrail polis ve asker güçlerinin yardım ettiğini, destek sağladığını, bu işin içinde olduğunu da biliyoruz. Bu minvalde düşündüğümüz zaman Biden yönetimi 2024 yılının başında Gazze meselesinin gerçekten dünya kamuoyunun gündeminde büyükçe yer ettiği bir zaman diliminde böyle bir karara imza atmıştı. Aynı bir başkanlık kararnamesi olarak da bunu ifade edebiliriz. Ama dün bu tören akabinde yapılan ilk kararname imzalarında bu kararın ilga edildiğini hepimiz öğrenmiş olduk. Tabii şu anda aslında Amerika Birleşik Devletleri tarafından böyle bir ilga söz konusu. Fakat Avrupa Birliği Konseyi aynı şeyi düşünmüyor. Komisyon da aynı şeyi düşünmüyor. En son El Anouni'nin yapmış olduğu, Brüksel'de düzenlediği günlük basın toplantısında yapmış olduğu açıklamada Trump'ın Filistin topraklarını gasp eden İsraillilere yönelik yaptırımlarını iptal etmesi kararına ilişkin bu kararın yalnızca Amerika'yı ilgilendirdiğini ve Avrupa Birliği'nin söz konusu İsraillilere karşı yaptırım politikasını etkilemeyeceğini ifade ederek aslında şunu söylemiş oldu. Doğu Kudüs'teki aşırılıkçı yerleşimcilerin ve yerleşimlerin finanse edilmesini kınamaya devam ediyoruz dedi.
Dikkat edersek burada da bir kınamadan bahsediyoruz. Birincisi Trump'ın Filistin-İsrail meselesini İsraillilere ve Filistinlilere bırakmış olmasının net bir emaresi. Bu konuda atılmış olan adımlar konusunda Avrupa Birliği'nin meseleyi aslında hem konsey hem de komisyonun kınamadan öteye geçirememesi. Yaptırımlar meselesinde somut Filistinlere uygulanan yaptırımlar benzeri somut bir yaptırımın uygulandığının bir işaretini göremememiz bu açıdan bu konuda zaten İsrailli aşırıcı yerleşimcilerin, yani işgalci yerleşimcilerin elini rahatlatan bir şeye dönüşmüş olduğunu da ifade edebiliriz. Ama konuyu dilerseniz uluslararası hukuk bağlamında da konuşabiliriz.
Hı hı. Peki şunu da sormak isterim. Bu karar Batı Şeria'da Filistinlilere karşı daha fazla suç işleme cesareti vermez mi? Zaten orada hali hazırda gasp ediliyor toprakları. Bir de üstüne böyle bir kararname imzaladı Trump. Ne dersiniz?
Evet. Toplam bu arada sadece Batı Şeria değil, Doğu Kudüs'ten de bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Birisinde 350 bin, diğerinde 450 binlik bir Filistinli nüfusu var. İkisinin, pardon, Yahudi yerleşimci nüfusu var. İkisinin toplam nüfusu 700 bin. Yani gerçekten İsrail topraklarını göz önüne aldığımız zaman oldukça yüksek bir rakam. Hem Filistin toprakları hem de İsrail toprakları açısından. İki noktanın altını çizmek istiyorum. Birincisi, İsrail yasalarına göre de aslında Yahudi yerleşimcilerin bu eylemleri yasa dışı olarak kabul ediliyor. İkincisi, <clears throat> her ne kadar çok fazlaca tartışılsa da işlerliğine dair, otoritesine dair çok ciddi soru işaretleri gündeme gelse de uluslararası hukuk bu konuyu yasaklayan kararlarını aldığını ifade etmemiz lazım. Müsaade ederseniz burada birkaç uluslararası hukuk kararından sizlere bahsedeyim. Mesele biraz daha anlaşılması açısından. Birincisi 4. Cenevre Sözleşmesi'nin 49. maddesi aynen şunu söyler. İşgalci güç kendi sivil nüfusunun bir kısmını işgal ettiği topraklara sürgün edemez veya nakledemez der. Ayrıca şunu ilave eder. Korunan kişilerin işgal edilen topraklardan bireysel veya kitlesel olarak zorla nakledilmesini ve sınır dışı edilmesini de yasaklar der. Ayrıca yine bu konuda 1907 tarihli Lahey Tüzüğü'ne atıf yapılır. Mesela Lahey Tüzüğü'nde araziler, ormanlar, tarım arazileri gibi alanlar işgal edilen nüfusun kamusal mülkü sayılır ve kamusal mülk bu yararlanma yasalarına tabi olduğu ifade edilir. Bu manada Lahey Tüzüğü özel mülkün müsaaderesini açık bir şekilde zaten yasaklıyor. Yani şöyle somutlaştırayım Eda Hanım.
Hı hı.
Siz Filistinlisiniz, bir tarım arazisi işletiyorsunuz, oraya bir şeyler ekiyorsunuz. Ya Yahudi yerleşimci, yani sivil görünümlü bir İsrailli geliyor yahut İsrail polisi korumasında geliyor. Kaldı ki parantez içinde İsrail'de bir sivil var mıdır? Belki bu çok daha ayrı bir tartışma konusudur. Bu şekilde sizin ekip biçtiğiniz toprağı burası benimdir diyor ve aslında genellikle yapılan uygulamalar oraya ya bir konteyner koyuyorlar ya da buna prefabrik bir ev yerleştirerek burası diyor benim artık diyor, burayı işgal ettim diyor.
Hı hı.
Bu Lahey olsun, diğer sözleşmeler olsun çok açık bir şekilde bu ihlalleri yasaklıyor.
Hı hı.
Hem uluslararası insancıl hukuk açısından bu durum zaten garanti altına alınmıştır, aslında yasaklanmıştır. Hem de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin konuyla ilgili mesela Roma statüsü var Eda Hanım.
Hı hı.
Roma statüsü uyarınca savaş suçu bile teşkil eder diyor. Yani böyle bir şey savaş suçu teşkil eder diyor. Yani nefsi müdafaa olarak da belki adlandırabiliriz.
Hı hı.
Örnek olarak söyleyeyim. Siz bir Filistinli olarak toprağınıza el konuldu Yahudi yerleşimciler tarafından. Sizin burada mukabelede bulunma hakkınızın olduğunu aslında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Roma statüsü bunu çok açık bir şekilde ifade ediyor.
Evet. Şimdi hocam aslında biz biliyoruz ki İsrail hiçbir konuda uluslararası hukuku göz önünde bulundurmuyor. Bu gasplar evet uluslararası hukuka göre yasa dışı, siz detaylı bir şekilde paylaştınız, anlattınız, ancak maalesef işgalci İsrail buna uymuyor ve topraklarını gasp ediyor. Peki şimdi biz şunu konuşalım. Trump bu kararından döner mi? Farklı bir kararname çıkarır mı burada? Çünkü göreve gelmeden önce ateşkes sağlanacağını söylemişti. Sonra yemin töreninde ben olmasaydım şu an savaş sona ermezdi, devam ediyordu şeklinde bir ifadesi de bulundu. Yeni bir kararname çıkarır mı? Yoksa bu tutumunu Biden'a inat mı sergiledi sizce?
Efendim, Amerika'nın tutumu Amerikan çıkarları ekseninde hep şekillendiğini ifade edelim. Bugün bunu söylerler ama yarın başka bir kararı imzalayıverirler. İkincisi, aynı Amerika değil midir? Bir yılı aşkın bir süredir, 480 gündür yaklaşık böyle bir katliamı, soykırımı, zulmü destekleyen, parasal olarak askeri imkanlarla destekleyen. Mesela Trump'ın <clears throat> dünden bu yana başkan olan Trump'ın bir günlük bile olsa başkanlığı sürecinde İsrail'e olan desteğinde herhangi bir azalma olmuş mudur? Şimdi konuşmaya bakalım. Yani Trump'ın birkaç gündür çeşitli ortamlarda yapmış olduğu konuşmalara bakalım. Hem de törendeki konuşmasına bakalım. Şu vurguyu yapmadı mı? Evet, ekonomik sistemi biz kurduk. Yani petrolü biz şu anda tedarik ediyoruz. Her şeye böyle bir Bencil bir bizlik içinde, yani durmadan biz şunu yaptık, biz bunu yaptık, uluslararası sistemi biz inşa ettik, çeşitli konuşmalarında Birleşmiş Milletler'in de kurucusu biziz efendim falan ve benzeri çok fazlaca böyle bir demeçte bulunuyor.
Hı hı.
Peki örnekten hareketle söyleyeceğim. Bir yerleşimcinin kalkıp bir Filistin'in toprağını alması uluslararası hukukun ihlali manasına gelmesinden ötürü aslında Amerika böyle bir kararı yok hükmünde olarak görerek bizim tabirimizle ayağını aslında sıkmış oluyor. Yani bunu aslında kendisi görmezden gelmiş oluyor. Kendisiyle çelişen bir durum söz konusu. Bir taraftan diyorsunuz ki retorikte uluslararası hukuku biz inşa ettik diyorsunuz. Yani insan haklarını biz kurguladık diyorsunuz.
Hı hı.
Fakat bir yılı aşkın bir zamandır ortada insan hakları mı kaldı? Yani uluslararası hukuk mu kaldı? Son derece çelişen.
Evet.
Dolayısıyla retoriğindeki, söylemlerindeki bu çelişen durum Trump'ın şimdiye kadarki İsrail meselesindeki çizgisinde ve bundan sonra ateşkes süreci inşallah bir barış anlaşmasına da evrilir ama sürecinde de bir çelişkili durum takip edeceğini gösteriyor.
Hı hı.
Medyadaki konuşulanlara dikkat edersek eğer sorun biraz daha kişisel olarak belki addedilebilir. Yani yansıyan şey Netanyahu ile Trump'ın kişiliklerinin karşı karşıya gelmesi, çarpışması, liderler arası bir sorun var.
Hı hı.
Ama seçim kampanyasının başından bu yana, başkan olduğu gün düne kadar ve dahi bugün İsrail'e olan desteğinden yana hiçbir geri adım atma ifadesi kullanmış mıdır? Yahut bunun bir emaresini göstermiş midir?
Bu noktada şunu sormak isterim hocam. Şimdi İsrail'e olan desteğinden geri adım atmadı bu süreçte. Ancak şöyle bir durum yaşandı. Başkanlık seçim sürecinde yani Müslüman kesimden de oy toplamaya çalıştı ve oy topladı da yani aynı zamanda hatırlayalım mitinglerde orada imamları, Müslüman kanaat önderleri yanına alarak ya oy topladı. Bu kararı Amerika Birleşik Devletleri'nde Müslüman kesimden yana bir tepki almasına yol açar mı yoksa Trump'ın umrunda olmaz mı?
Politik fırsatçılık olarak baktığımız zaman aslında gerekli kesimlere çağrılar yapıldı, gereken çağrılar yapıldı ve bir seçim kazanıldı. Ama siyasetin doğasını ve bilhassa Amerikan siyasetindeki doğayı göz önüne aldığımız zaman Sayın Süleyman Demirel'in tabiriyle dün dündür, bugün bugündür bile diyebilecek bir siyasi karakterdir Trump. Yani işte Make America Great, Amerika'yı tekrardan harika yapalım, muhteşem yapalım, büyük yapalım. O zaman kulağından vurulmasını, Tanrı'nın kendisini Amerika'yı tekrardan harika bir ülke haline getirmesi için bahşettiğine yönelik bir biraz da Teolojik, dini bir meşrulaştırmada bulunuyorsunuz. Aynı meşrulaştırmayı yarın şöyle de yaşayabiliriz biz. Tanrı beni Doğu Kudüs'ü korumam, pardon Kudüs'ü korumam için görevlendirdi ve bundan dolayı da İsrail'e desteğimi asla azaltmayacağım, tam tersine artıracağım. Yani yarın belki bir takım evangelizm gibi ezoterik bir takım tartışmalarla da biz karşı karşıya geleceğiz ki burası çok tehlikeli bir noktadır. Yani Bush, hatırlarsanız, Irak işgalini, Orta Doğu müdahalelerini, işgallerini açıkladığı kararlarında bunu net bir şekilde Crusade olarak tanımladı. Yani bu bir Haçlı Seferidir dedi. Yani yine bir dini betimleme, tanımlama, gerekçelendirme durumu söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla Trump'ın liderliği belki dünya kamuoyunda Biden ve demokratların yol açtığı inanılmaz ve aşırı belirsizliğe rağmen çok daha somut bir takım hissiyatlar uyandırmış olabilir. Ama bendeki hissiyat şu, bu adam tam manasıyla belirsiz ve öngörüsüz bir yapıya sahip. Yani yarın Filistin konusunda, İsrail konusunda ne diyeceğini kestirmemiz gerçekten zor.
Hı hı. Hı hı.
Eda Hanım, sadece bir cümlesini hatırlayalım ve burada tamamlayayım. İşte Hamas eylemlerine devam ederse o zaman Hamas işte yok olacak, yok ederiz Hamas gibi. Yani yarın manipülasyon yapılabilir. Ola ki Hamas bir karşı mukabelede bulunabilir. O zaman ne olacak Gazze? Dolayısıyla son zamanlarda hep söylediğim şeyi sizlerle tekrarlamak istiyorum. Bu ateşkes sürecinin dünya, kamuoyu, tüm ülkeler yanında ve arkasında olmak zorunda ve desteklemesi gerekiyor.
Hı hı. Peki son sorum şu olsun. Şimdi bugün Trump'ın imzalamış olduğu kararnameleri konuşuyoruz. Gazze'yi ilgilendiren kısmını konuşuyoruz. TikTok uygulaması Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklanmıştı. Trump'la birlikte bu yasak da kalktı. Gazze'deki soykırım yaşanırken tüm bunlar aslına bakarsanız an be an sosyal medyada paylaşıldı ve halklar ayaklandı. Protesto gösterileri düzenlendi. Mesela YouTube sansür uyguluyor. Bunu biliyoruz. Her platformda gerçekler paylaşılamıyor. Hocam bu noktada TikTok uygulaması İsrail lobisinin baskısıyla mı kapatılmıştı sizce?
Evet, böyle bir seçenek söz konusu olmakla birlikte TikTok tartışması daha çok hem Amerikan iç kamuoyu noktasında yasaklamalar, sosyal medya müdahaleleri, iletişim kısıtlıklarına dair alınan bir karar. Kaldı ki yanlış bilmiyorsam lütfen siz düzeltin. Bir de sansür kanununu çıkardı değil mi bugün kararnamede? Sanırım biraz önce ifade etmiştiniz. Sansür kararını iptal etti. Yani bu TikTok İfade etmem lazım. Sansür kararının kaldırılmasına olarak
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hocam sesle problem yaşıyoruz. Düzeltebiliyorsa arkadaşlarımız düzeltsinler, yoksa son sözlerinizi rica edeceğim. Tamamdır hocam, çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduğunuz bilgiler için.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler tekrardan. ABD Başkanı Donald Trump'ın imzalamış olduğu kararnameleri ve bu işin Gazze'yi ilgilendiren boyutunu konuştuk. Devam edelim haberlerimize. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Gazze'de devam eden ateşkes sürecine ilişkin önemli uyarılarda bulundu.